Genel vücut ağrılarının altındaki neden yanlış ayakkabı seçimi. Fizik tedavi ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Emine Kolu özellikle uzun mesai yapanların doğru ayakkabı seçmeleri gerektiğini hatırlatarak halk arasında topuk dikeni olarak bilinen hastalığa karşı uyardı.
Özel ayak hastalıkları grubundan kalkaneal spur. Kalkaneal spur dediğimiz şey aslında halk arasında topuk dikeni diye bilinen hastalıktır. Topuk dikeni özellikle diyabetik hastalarda görülebilir, herhangi bir romatolojik hastalığı olanlarda görülebilir. Yine yanlış ayakkabı seçimi yapan hastalarda görülebilir. Özellikle taban kısmı ince olan ve sert olan ayakkabı kullanımında görülebilir. Normalde hepimizin ayak tabanında kalkaneus kemiği dediğimiz, topuk kemiği dediğimiz bir kemik vardır ve bu bir yastıkçıkla korunmaktadır. Aslında sürekli yanlış ayakkabı seçimi, obezite, yine kilo problemleri nedeniyle ve bir takım ek hastalıkların da bir araya gelmesi sonucu sonrasında o ayak bileğinin altındaki kemik yapının altındaki yastıkçık zamanla aşınır.